Selamünaleyküm. Bugün bir parmak borulara konik diş açacağım. Açıyorum daha doğrusu. Bilmeyen arkadaşlar için bir hatırlatma yapalım dedik. Öncelikle tezgahınızı WİTVORTH konumuna alıyorsunuz. WİTVORTH diş çekmek için. Sonra karşılık gelen yerlerde burada yazıyor. 11 diş bu. Bir parmak 11 diş oluyor. Onu buradan buluyoruz. A'da 3'te, yani 11 dişe karşılık gelen diş konumlarını ayarlıyorsunuz. Hangi tezgahta olursa olsun fark etmez. 11 dişi bulup mesela 3 demiş, A demiş. A3'ü de Whitworth'da alacaksınız. Dişi çekeceğiz. Bunun diş tablosu var. Oradan buluyorsunuz. İnternette var. Oradan indirebilirsiniz. Ya da bir kitapçığınız varsa oradan bakabilirsiniz. Konikliğini elle ayarlayacağız bunun. 33.2 falan, 33.25 diyor diş üstü çapı. Biz bunu şu dibe doğru 33.5 yapacağız. Yani baştan 33.2 ile başlayıp üste doğru 33.5'e çıkacağız. O zaman gitgide sıkmış olacak yani. Sızdırmazlık sağlamak için konik oluyor bunlar. Tesisatlarda kullanıldığı için konik diş yani. Şimdi uygulama olarak bakalım. Elinizde denemek için mutlaka böyle bir somunu olsun yani. Buna göre alıştırırsınız. Borumuzu istenilen ölçülere yaklaşık 4 milim kadar uzun kestirerek tornada boyunu tamamlayacağız. Sonra da dişimizi çekeceğiz. Hangi diş boyunda isteniyorsa. 20 milimetre boyunda isteniyor. Ben orayı çizdim. Oraya kadar diş çekeceğim. Bu arada borunun dış çapı 34 geliyor. Diş üstü çapı 33.25. Yani ben bunu işlemeye gerek yok. Direkt hazır elmas kullandığım için o kendi diş üstü çapını oluşturacak. Diş derinliği de 1.48 diyor. Yani tam çapa baktığınız zaman 3 milimetre. O yarı çapı veriyor. Biz 3 milimetre dalacağız. 1.5 desen yani 3 milimetre diş derinliği girmemiz gerekiyor. Tablodaki karşılığı bu.
Öncelikle konik dişe başlamayacağım. Önce ne yapacağım? 33.25 ya diş üstü çapı. 33.5'a normal diş çekeceğim düz. 33.5 oluştuktan sonra artık elimle şöyle konik vermeye çalışacağım. 33.2'ye kadar 1'e kadar düşeceğim ama en son 2-3 diş 33.5 kalacak ki giderek sıksın. Kesici yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi düz 33.5 çapına kadar bir diş çekelim. Malzeme paslanmaz olduğu için yağ kullanıyorum. Yoksa dişi güzel çıkarmaz, sarar. Bol yağ kullanırsanız temiz diş çıkarır. Çapımız oluşmaya başladı. Bir ölçelim. Evet bakın. Tam 33.5. Şimdi somunun buna gitmemesi lazım şu anda. Evet bak gitmiyor. Yani son konikliğin son tarafına doğru bırakacağız böyle. Şimdi şu uçtan elimizle şöyle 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 normal 33.2 çapına düşürelim. Yani tamamen el becerisi, el alışkanlığına bağlı bir diş çekme sistemi. Yarıdan döndüm. Yarıdan döndüm. Yarıdan döndüm. Yaklaşabildiğiniz kadar uç noktaya yaklaşın. O oluşacaktır. Bakıyoruz. Evet.
Gördüğünüz gibi buraya kadar geliyor. Burada dayanıp kalıyor. Burayı artık boru anahtarıyla sıkarsınız. Gittiği yere kadar sızdırmazlığı sağlamış olur. 2-3 diş zor gidecek. Yani o da sızdırmazlık için. Konik diş böyle açılıyor. Bakın ağızdan çok rahat giriyor ve gitgide sıkmaya başlıyor. Gerisi boru anahtarının işi. Bu şekilde çekiliyor konik diş. Şu tarafını da yapalım. Yani üniversalde konik diş çekmek tamamen el alışkanlığına bağlı. Eliniz alıştıktan sonra artık çok basit gelecek. Ölçelim. 33,5. Yani diş üstü çapından bir 10'da 2 falan büyük yapsanız zaten sıkıyor. Ondan sonraki aşamada konikliğe geçin. Ben şu anda konik yapmaya başlıyorum gene. Evet bak. Gene sondan 1, 2, 3, 4, 2, 3 diş gitmiyor yani sıkıyor. Oradan itibaren artık boru anahtarıyla. Konik dişimiz bundan ibaret. Şöyle baktığın zaman da dişler ayrı oturuyor. Tam güzel oturuyor hem de.
Yani buradan da baksan oturur, buradan da baksan oturur. Diş derinliği hep aynı çünkü. Sadece diş üstü çapı gitgide büyüyor. Çok güzel. Yani bir parmak boruya böyle diş çekersiniz. Konik. Dediğim gibi konik olmasının amacı tesisatlarda kullanılıyor. Gitgide sıkması lazım. Sızdırmazlığı sağlıyor. Böyle bir sistem. Umarım aydınlatıcı olmuştur. Dediğim gibi tamamen el emeğine, el alışkanlığına bağlı. Hemen ilk etapta yapamayabilirsiniz ama sonradan sonradan alışırsınız. Ben de öyle. İlk zamanlar çok zorlanıyordum. Ama sonradan alıştık gittik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.